Merhabalar. Elmalı yağlı güreşleriyle ilk günüyle beraberiz. Efsane karşılaşmalar var, sürprizler, neler yaşanmış hep beraber değerlendirelim, başlayalım. İlk turdayız.
Gerçekleştirdi. Ağırlaştırılmış şekilde bir kez daha ekranlara geliyor. Bakın iç kazıktan budayarak dönüyor Ali Gürbüz bir anda
Ali Gürbüz koltuk altı geçerek rakibini açık düşürüyor ilk turda. Hızlı, seri, rahat yenişler var.
Ağırlaştırılmış şekilde bir kez daha geldi buradan.
Burada çok tartışmalı bir pozisyonda ama bence çok tartışma da yok burada.
Yine 7 numaralı hakem.
Serdar Yıldırım Özkan Yılmaz'ı açık düşürüyor.
Şu anda Serdar'a verdi güreşi. Daha sonra kuleyle
Özkan Yılmaz bayağı itiraz etti bu pozisyona ama muhtemelen tekrar izlediğinde açık düştüğünü görmüştür.
bu arada güreş bitti. Seyirciler. Sayın
Serdar Yıldırım galip. 7 numaralı hakem burada tebrik ediyorum. Çok güzel bir şekilde durdurdu. 2 numaralı kafasını karıştırsa da 7 numaralı hakem çok net bir şekilde gördü ve kararını verdi.
Özkan Yılmaz.
Takdir ettim yani 7 numaralı hakemi. Serdar Yıldırım galip.
Açık düştü dedi kule hakem heyeti ve Serdar Yıldırım'a yenişi verdiler. Derece yaparak yukarı çıkmıştı. İşte sevgili seyirciler bakın. Kasnaktan çekip kapıyor.
Burada Mehmet Dişi Yeşil. Rakibi kim? Bekir Er Yücel sanırım. Bekir Er Yücel puanlamada Bekir Er Yücel'i mağlup ediyor.
Buradan da ayak takarak önüne düşürüyor. Genç rakibi Bekir Erücel'i henüz burada bastırmayan şimdi bastırdı. Aynı zamanda minderde gençler Avrupa Mustafa Taş sevgili seyirciler bakın. Yenilerin kule, eskilerin de kas kanadı dediği ve
Mustafataş Sarmakale'den
bu şekilde yeniyor. Yağlı güreşte yeniş.
İsmail Erkal'ı mağlup ediyor.
Erkanlardan İsmail Erkal. Yüzünü gördük. Ve Cengizhan Şimşek sevgili seyirciler bakın paça kazık ters köşeye geçti.
Cengizhan Şimşek rakibini rahat geçiyor paça kazıktan.
Rakibi
Arif Akın sanırım rakibi.
Bizi hesaba katın yoksa yanarsınız mesajını şimdi gönderdi. Bu arada Ali Gürbüz. Enteresan.
Ali Gürbüz'ün kazandığı pozisyon başka bir açıdan.
Çekti ve kalktı. Kalkar kalkmaz aşağıdan topu çekti ve sırt aşağı yatırdı. Yere yaydı.
<laughs> Orhanokulu burada galip de rakibi <laughs> çok enteresan bir şekilde yenilmiş. Orhanokulu da şaşırdı. Yusufcanzeybek
Buldu. Daha doğrusu şimdi
burada
Kuş kazıkta yükleniyor. Serhat Balcı'ya dikti. Erhan çevirebilir.
yani hiç kaza gelmeden paçayla beraber Serhat Balcı'yı mağlup ediyor Yusufcanzeybek.
Özellikle kasnak bölgesine çok acımasız.
Son Kırkpınar şampiyonu.
Az önce İsmail Koç
Osman Aynur Ali Rıza Kaya'ya <laughs> künde atmış. Güzel bir künde yuvarlamış resmen
de izliyorsunuz.
Ali Rıza Kaya'yı.
Aynur yapıyor. Abdullah Güngör'ü. Bu arada
Burada da Mustafa Doğan Özkaya kılçıkla galip gelmiş.
Taş Köleden çevirecek Mehmet yüklendi orada. Sarmayı boşalttı ve kırmadan
Mustafa Taş'ın galip geldiği pozisyon.
yenmeyi başardı. Mustafa Taş bu arada İsmail.
İsmail Koç burada diğer pozisyonun devamında ayağını takarak çeviriyor rakibini.
Güreşler artık yavaş yavaş sıcak havanın da etkisiyle yere geldi İsmail Balaban. Orada
İsmail Balaban'ın Osman Yüzgün'ü mağlup ettiği pozisyon. Sarmadan ve kaleden çeviriyor.
İsmail Balaban. Şimşek ve Gökhan Arıcı'yı yenmeyi başardı. Uzak kadrajda.
Çok arkada Hüseyin Gümüşalan rakibini mağlup ediyor.
Evet,
Şahali Kurt galip.
istemiyorum. Aziz Mor Halil Ustam, kolay gelsin Korkuteli'den selamlar. Senden başka kanal vermiyor zaten şu anda demiş. E işte adamlar geliyor boş boş soruyor. Ben ne yapabilirim? Halil Sarı, Allah derman versin sana ve pehlivan. Yaman bir galibiyet aldı.
Yunus Emre Yaman
Altını.
çeyrek finale kalmayı başardı bugün.
Baş pehlivanlar birinci tur, büyük orta ikinci tur. Kapanın oraya yatırdı.
Keçi dikmesinden
Neler oldu?
galip gelmiş. Yunus Emre Yaman da biraz kura şansı da iyi gitti. Bugün
Kaleden yatırdı. Galip geldi Mustafa Batu.
böyle kadek güçler birbiriyle çarpıştı çoğunlukla. Yunus Emre Yaman, Osman Kan gibi isimler sıyrıldı. Çeyrek finale yükseldiler.
Menajer vermiş olduğu.
Burada Hasan Cengiz yanbaşı çok güzel vurmuş. <laughs> Galip gelmiş, rakibini göremedim ama.
Mehmet Yeşil Yeşil Bekir Eryücel'i mağlup ettiği pozisyon tekrarı. Öğleden sonra iyi bir yağmur geldi. Yağmurla devam etti ilk gün. Bir an için İsmailbalaban Ali Gürbüz finalini hatırlattı herkese. Yarı finalini daha doğrusu 2018'deki 2 saat 20 dakika süren mücadeleyi. Yalçın Öncül burada Faruk Akkoyun'u puanlamada mağlup ediyor. Yalçın Öncül de çok fena gitmeyen bir pehlivan. Bazen çıkışlar yapabiliyor. Bugün de burada iyi mücadeleler verdi. Faruk Akkoyun gibi ismi çıkarmayı başardı ilk turda. İkinci turdayız. Herkes baş altından yükselen isimleri de çok merak ediyordu. Hamza Özkaradeniz bugün çeyrek finali göremedi ama iyi mücadeleler verdi.
Bir oyun var, bakın Yusufcan Zeybek paçayı kaptı.
Bakın Yusufcan Zeybek, rakibi Enes Doğan. Yusufcan Zeybek klasik bu yenişten belki bu sene 10 tane yapmıştır ama yani Enes Doğan bakın yani bir hoca klasiği diyorum.
Hareketi yapıyor.
Bunun Enes Doğan hocasını çok takdir ediyorum burada.
Hakemler karar verecekler.
Önlemini almış arkadaşlar. İzlemişler yani. Yusufcan Zeybek bu hareketi çok yapıyor. Bakın önlemini almış ve Yusufcan Zeybek bir kontra yapıyor.
Yapıyor işte bu.
Yusufcan Zeybek gibi Kırkpınar birincisi bir ismi çıkarıyor. Enes Doğan 1.
İşler üst üste geliyor sevgili.
Favori isimlerden birine eledi Enes Doğan.
Yeniyor.
Bu tamamen çalışma yani. Başka bir şey değil. Çünkü Yusufcan Zeybek çok fazla uyguluyordu bunu.
Çırpmasıyla burada yüklendi rakibine.
Aligürbüz Serhat Gökmen mücadelesi ikinci turda böyle bayağı final tadında bir mücadeleydi ama Aligürbüz bu işi kolaylaştırdı.
Bu ikinci defa kas kanadı çırpması.
Yani kas kanadını da tüm vücuduyla çevirmiş. Aligürbüz Serhat Gökmen'i burada mağlup ediyor. Serhat Gökmen de çok böyle konsantre değildi demek ki maça.
Tek çaprazdan budadı bir kez daha.
Belki de Aligürbüz çok rahat gösterdi.
Gümüşalan'ın
Hüseyin Gümüşalan Hasan Cengiz'i budayarak mağlup ediyor. Önce bir yan başa dönmüş.
bakın tek çaprazdan
Ardından da budayarak mağlup ediyor. Göğüs çaprazından budamış.
bu şekilde güzel bir bastırmayla
Bir eleği de ayağa gitmiş. Hüseyin Gümüşalan zaten çok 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 iyi yapıyor bu oyunu.
Burada Recep Kara'yı Nedim Gürel mağlup ediyor. Günün başarılı isimlerinden Nedim Gürel. O da çeyrek finale kalmayı başardı. Puanlama olacağı için 16'da değil çeyrek finalde bıraktılar bugün. Çünkü yarı finalden itibaren puanlama olmayacak. Ya Mustafa Taş, ben sonradan izledim. Mustafa Taş bayağı bir üstün götürdüğü mücadeleyi İsmail Koç'a mağlup olmuş. Orada ama öncesinde falan çok böyle iyi yani kazanacak pozisyonlara getirmiş. Neredeyse kazandığı pozisyonlar olmuş. Ama sonuca getiremediği için İsmail Koç sonrasında mağlup etmiş. Mustafa Taş da çok formda girdi. Formdaydı yani. Ki onun hakkını da vermiş ama bir hatasıyla mağlup olmuş artık. Sonuca gidemeyince. Orhanokulu burada Mustafa Doğan Özkaya'yı puanlamada puan alarak mağlup ediyor. Mustafa Doğan Özkaya herkese zorluk çıkaran bir pehlivan zaten.
Henüz kurt kapanı yok.
Onu yenmesi gerçekten çok zor.
Çift sarmadan yenilerin eskilerin kas kanadı görüyor. O güzel
İsmail Balaban'ın Serdar Yıldırım'ı mağlup ettiği pozisyon ikinci turda. Serdar Yıldırım şanssız da İsmail Balaban'ı hiç tutmuyor. Hep de bu şekilde yeniliyor ya. Sarmakale'den yeniliyor. Serdar Yıldırım biraz çalışması lazım. İsmail Balaban'la eşleşince Sarmakale'den yenilme kardeşim.
Evet, Cazgır, efsane.
Enes Doğan'ı gördünüz. Yusufcan Zeybek'e sürprizini hazırlamış yani arkadaş.
Bakın Enes Doğan
İzlemek lazım ya bu büyük yani pehlivanların sürekli uyguladık oyunları var yani.
oradan makas girmesi.
Enes Doğan yine sahnede ustası Orhan Okulu'yu benzer şekilde mağlup ediyor. Yine aynı oyuna benzer bir oyun. Yusufcan Zeybek'i mağlup etti.
Nedim Gürel keçi dikmesiyle
Nedim Gürel çok güçlü atmış ya Yıldıray Pala'yı.
yükselen Yıldıray
Yıldıray Pala'nın da ilk baş pehlivanlık mücadelesinde Nedim Gürel hoş geldin demiş yani keçi dikmesiyle.
Kaydedilir. Nedim Gürel'e böyle
Çok güzel bir keçi dikmesi yapmış.
Evet, İsmail Balaban.
İsmail Balaban Mehmet Yeşil Yeşil mücadelesi 3. turda.
Gerdan ve sarmadan
İsmail Balaban neredeyse gidiyormuş yine. Birkaç kere gitmişliği var öyle o pozisyonlarda.
Bu arada arka tarafta Orhan Okulu. Göremiyorum ki orayı. Evet, Orhan üç kazıkta.
Ya Enes Doğan bayağı zorlamış burada bakın. İlk pozisyonda aynı şeyi yapmaya çalışmış, yapamamış. İkinci pozisyonda yapmış.
Bir yıldız.
Orhan Okulu'yu avlamış ustasını. Orhan Okulu'yu çıkardı, Yusufcan Zeybek'i çıkardı arkadaşlar. İki tane önemli ismi çıkardı. Çocuğun da bugün şanssızlığı. Üçüncüye de Ali Gürbüz geliyor.
Parlıyor. İyi olmanız lazım. Hasan Yalım Antep'ten selam. Mehmet Özolay usta, bugün rekor kıralım, yarın da bugünkü rekoru kıralım.
Hüseyin Gümüşalan burada Hamza Köseoğlu'nu mağlup ediyor.
Bu arada 4000'e çıktı.
Ya tam olarak göremesek nasıl yendiğini.
Harikasınız. Harikasınız.
Burada Hamza Köseoğlu bir şey yaparken, oyun yaparken muhtemelen altta kalmış.
En az bir
Hamza Köseoğlu'ndan bekleyeceğimiz hareketler zaten.
ayarları.
Biraz kontrol eksiği var. İsmail Koç yine Sarmakale'den Mustafa Batu'yu çeviriyor ama burada ne oldu? Oyun durdu, yani güreş durdu burada muhtemelen. Mustafa Batu bir ağrısı vardı ayağında. Bayağı da hakemlere sitem etti. Oyun, yani güreş devam etti orada.
Özkan Yılmaz yenildi kardeşim.
Kürşat Korkmaz, Serkan Serttürk mücadelesi var.
Naci Büyük ustam, ağzına sağlık. Olsun Ankara Sincan'dan Naci Büyük sevgilerimle demiş. Teşekkürler. Eyüp Pehlivanoğlu Hamza Özkaradeniz ne yaptı?
Kürşat Korkmaz'ın Cengizhan Şimşek'i yendiği bir mücadele var.
Yan tarafa geçti.
Onu da göreceğiz muhtemelen.
Kurtardı, yatırdı, sırt
Mustafa Batu burada devamında İsmail Koç'u çok güçlü bir şekilde, çok kararlı bir şekilde, çok çok da iyi bir şekilde güzel bir yenişle mağlup ediyor puanlamada olsa da.
Olağanüstü bir galibiyet. Arka tarafa.
Yani kendinden çok kat kat iri bir pehlivan olmasına rağmen. Hatırlayın, Şaban Yılmaz'a attığı bir suplex vardı Mustafa Batu'nun. Ona yakın bir yeniş yapmış İsmail Koç'a karşı. Burada günün başarılı ismi Osman Kan, Ertuğrul Dağdeviren gibi ismi çıkarmayı başarıyor. Çok da seviniyor. Çeyrek finale kaldı. Haklı olarak.
Evet, burada Osman Kan bulduğu bacağı kurtardı.
Ama helal olsun, Osman Kan iyi gidiyor. Enes Doğan da o şekilde. İkisi çok etkili devam ediyorlar. Yunus Emre Yaman burada puanlamada galip geldi.
Harikasın.
Hamza Özkaradeniz, o da iki yeni baş pehlivan.
Özkaradeniz'i yenmeyi başardı.
Yunus Emre Yaman biraz daha önce baş pehlivan olarak güreşmeye başladı. O da çeyrek finale kalmayı başarıyor.
Ali'nin sabrı kalmadı.
Aligürbüz Osman Aynur mücadelesi.
Saldırmak istiyor, temposunu arttırdı. Orta uzamak istedi.
Ali Gürbüz
Şimdi yan paçaya geçti.
klasiği, Aligürbüz
Puana doğru, sertliğe doğru gitti. Sert
puanlamada Osman Aynur'u mağlup ediyor.
Kemaledi puanı aldı.
Aligürbüz de Serhat Gökmen'den sonra Osman Aynur gibi ismi çıkarıyor.
Ve seyirci
Yine zorlu bir rakip.
çek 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 abi, çek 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 çek. Olduk abi. İsmail Özgür Halil Hocam kolay gelsin.
Ve <laughs> Enes Doğan'ın şanssızlığı 4. tur kurallar çekti Ali Gürbüz'le ikisi.
Günlerde.
Bu arada İsmailbalaban, Mehmet Yeşilyeşil mücadelesi hala devam ediyor yağmurun altında. Çok uzun sürdü.
Burada bu arada İsmailbalaban timsah.
Burada da İsmailbalaban puanlamada Mehmet Yeşilyeşil'i, Mehmet Yeşilyeşil uzun pehlivanlara karşı puanlamaları çok iyi yapıyor.
Fırladı.
Bacağı çok iyi aldığı için ama biraz daha boyu kısa İsmailbalaban, Orhanokulu gibi isimlere çok yapamıyor.
Müthiş bir gösterdi.
Etkili olamıyor.
Ya Enes Doğan ayağında da bir sorun vardı. Ya çocuğun şanssızlığı harbiden ya. Yusufcan Zeybek ile görüşüyorsun. Sonra Orhanokulu geliyor. Onun üstüne de Ali Gürbüz geliyor. Dördüncü tur iki pehlivan güreşecek. O ikiden birisini sen oluyorsun. Bayağı şanssız mücadeleler yaşamış. Bayağı da destek gördü böyle bu Ali Gürbüz'ün altından kalktığında seyirci falan ayağa kalktı. Yani Ali kadar destek gördü tribünlerden. Bu onun için en büyük, yani bu Elmalı'yı kazanmak kadar güzel bir şey. Seyirciyi kazanmak.
Ali uzun kollarıyla
Ali Gürbüz puanlamaya gitti mücadele.
yapıştı, geri geri çıkıyor.
Ali Gürbüz oradan kasnağı yakalamaya çalışıyor. Enes Doğan da tabi biliyor. Kasnağı vermemeye çalışırken Ali Gürbüz oradan hemen başka bir oyuna geçip kündeyi alıp oradan adım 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 işleyerek Enes Doğan'ı mağlup ediyor. Enes Doğan'a helal olsun diyorum. Çok yani efsanevi Ali Gürbüz'ü de burada yense çok efsanevi bir
Tekten yaptı Osman Kan.
Elmalı güreşleri olacak kendi adına olacaktı. Lakin olmadı ama Enes Doğan yine de hafızalara yer edinecek bir mücadele sergiledi. Osman Kan'ın başka bir mücadelesi, başka bir açıdan galibiyeti.
Bakın. Kasnağı inmişti Ali Gürbüz. Paçaya da inerek budamak istedi. Osman Aynur toparlandı. Ayağını attı. Bu kez paçayı yakaladı. Bakın buradan.
Cengizhan Şimşek bu arada arkadaşlar Kürşat Korkmaz'la yaptığı mücadele bir künde kılçıkla Kürşat Korkmaz'la yendi ikinci turda. O ezeli rekabette de Kürşat galip çıktı. Cengizhan Şimşek yeni de çocuğu oldu falan. Ha, bu sene artık Cengizhan Şimşek pas geçti diye bir şey düşünüyorum. Artık önümüzdeki sene daha etkili olacağını düşünüyorum yani. Daha tehlikeli olacağını düşünüyorum. Bu sene olumsuzluklar üzerine geçti onun için.
Bir anda İsmail
Ve Mustafa Batu'nun çok güzel galibiyeti ya. Neredeyse supleks yapmış. Ağır yani rakibi uzun boylu İsmail Koç gibi bir ismi böyle yenmek çok kolay değil. Mustafa Batu aştı bu sene kendini.
İsmail Balaban bir anda çift paça daldı.
Mehmet Yeşil burada paçayı da değil ayağı da almış. Çift ayakla aldığından Mehmet Yeşil artık tükenme noktasına gelmiş ve İsmail Balaban da çeyrek final ismini yazdırmış. Bu da yani önceki videoları izleyenler bilir. Bir Rıza Durmuş vardı. Rıza Durmuş iki boy atladı bu sene. Baş altına çıkmayan son lig güreşlerindeki mücadelesiyle. Kırkpınar'da büyük ortaya çıkmıştı. Baş altında Rakibi de Onur Susuz, çok iddialı isimlerinden biri. Onunla kafa kafaya saatler süren mücadeleden sonra görüyorsunuz zaten akşama sardı. Kaldı mücadele. Ama şurada bele gireyim derken Onursuz dönmüş. Orada artık altta kalmış. Rıza Durmuş çok üstün güreşti güreş boyunca. Ama o üçüncü, yani altın kemerin ebedi sahibi olmak gibi bir şey direğinden döndü. Yani ikinci, bu iki boy atlattı. Üçüncü boy atlamaktan son anda artık şanssızlık mı diyelim, ne diyelim, nasip mi diyelim. Ama gelecek sene muhtemelen belki onun için daha hayırlıdır. Bir baş altında bir sene geçirmesi ki muhtemelen seneye bir sakatlığı vesaire olmazsa baş pehlivan olarak ilk mücadelelerde muhtemelen Kırkpınar'da olmadı lig güreşlerinde elbet bence bir sene sonra baş pehlivan olarak göreceğiz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın çeyrek finalden itibaren devam edecek. Aligürbüz, İsmailbalaban, Hüseyin Gümüşalan üçlüsü çok favori gözüküyor. Bakalım yani ikili eşleşmelerde kim kime düşerse hani oradan sıyrılan, o eşleşmeye gelmeden sıyrılan isim biraz daha şanslı olacaktır. Kura şansı da çok belirleyici olacak. Ama Aligürbüz, İsmailbalaban eşit görüyorum. Hüseyin Gümüşalan da yakın görüyorum. Bu üçlüden birisi alır diye düşünüyorum. Bakalım bir sürpriz yaşanacak mı diğer pehlivanlar adına. Bekleyip göreceğiz. Yarın izleyeceğiz. Yarı finalde de puanlama olmaması çok farklı bir durum. Bence bu durum özellikle Ali Gürbüz'ü bir tık öne geçiriyor. İsmail Balaban'ı bir tık öne geçiriyor diye düşünüyorum. Çünkü Ali Gürbüz yani yağlı güreşin tekniklerini uygulayabilen, İsmailbalaban da temposuyla falan rakibini zor durumlara düşüreceğini düşünüyorum. Çünkü puanlama olmayacağı için o puanlama süresince İsmailbalaban bastırdıkça bastıracaktır gibi gibi. Ama Ali Gürbüz için ben bir tık avantaj gibi düşünüyorum yarı finalden itibaren. Çeyrek finalde olacak muhtemelen şey. Söyledikleri değiştirmediler. Tabii her zaman böyle şeyler olabiliyor. Mesela 64 pehlivan katılacak dediler. Oradan tepkiler mepkiler geri adım attılar. 71 bu sene değil öteki seneye yapalım gibilerinden. Doğru olan da o son dakika karar değiştirmek doğru bir şey değil. 71 pehlivan katıldı. 71 pehlivan da başladılar güreşlere. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Yarın inşallah hayırlısı olur. Kim hak ederse o kazanır. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler.